Mülakat çok iyiydi. Ortam çok nezihti, sakindi. Mümkün olduğunca stresimizi azaltacak şekilde davrandılar. Mesleğimize yönelik efektif, etkin sorular sorduklarını düşünüyorum. Çok olumlu değerlendiriyorum çünkü bu konuda yıllardır süren şüpheler, dedikodular var ki birçoğunun da doğru olduğunu düşünüyorum. Bu liyakat hususunda ihmallerin olduğuna yönelik. Bu açıdan mülakat yapılması bu konudaki soru işaretlerini mümkün olduğunca azaltacak.
Tatlı bir heyecan var. İnşallah olur diye düşünüyorum. Çünkü belediye çalışmayı gerçekten istiyorum. Sokak hayvanlarına hizmet etmeyi çok istiyorum. Fakülte hayatım boyunca da sokak hayvanları için mücadele ettim. 5 sene boyunca. Hayırlısı artık diyelim. Son derece mantıklı olması gerektiği gibi diye düşünüyorum.
Yani biraz heyecanlıyım tabii mülakat olunca. Sözlü konuşmalarda öyle oluyor. Yani çok doğru buluyorum. Kesinlikle mülakat ve sınav yoluyla yapılmalı.
Ki bilgi, beceri hem de dil hani ağırlıklı bir sınavdı. Vaka örnekleri vardı. Bence kaliteli sorulardı ve olması gereken, yani sosyal hizmet uzmanı alımı için olması gereken sorulardı. Liyakatli olabileceğini düşünüyorum, yani olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Neyi almak istediklerini gayet net bir şekilde ifade etmişler. Komitede iki tane sosyal hizmet uzmanının olması, birinin üniversitede, birinin de belediyede çalışıyor olması, Fatma Hanım'ın da liyakat konusuna önem vermesi bence istemiş oldukları amacı gerçekleştirmiş oldu.
Valla şu anda hani özel sektöre baktığımızda her zaman rasyonel olduğunu düşünürüz. Ama orada bile hani farklı şeyler devreye girebiliyor ama ben şu anda bir kamu kurumundayım. Hani gördüğüm beni hiç rahatsız eden bir şey yok gerçekten. Yani liyakata önem veren, gayet objektif bir süreç yürüyor.
Ben bu elemelerin, bu sınavların, mülakatların sanıyorum zaten İngilizce'de konuşuluyor. Özellikle yabancı dilin olmasının ve bu şekilde kişilerin ayırt edilmesinin çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Yetkin olan insanlar eğer bu şekilde ortaya çıkıyorsa evet bunun doğru olduğunu düşünmekteyim.